Allah kahretsin. Allah kahretsin.
Misket. Aa, kızım ne yapıyorsun öyle yere çökmüş? Kalk bakayım, kalk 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 kalk.
Tamam Nemide anne, tamam kalk.
Bak tamam diyor, hala oturuyor. Kalk evladım. Vallahi hastalanırsın da sonra çocuğun olmaz ha. Hadi kalk.
Tamam, benim belim ağrıyordu da o yüzden böyle oturdum. Şimdi iyi geliyor.
İyi geliyorsa bir yastık koy dizlerinin altına evladım. Yer çeker derler. Hadi kalk kalk bakayım.
Tamam, sen merak etme.
Ha, sen yüzüme bakma, dön arkana, dön dön dön. Çeyizini tamamlıyorsun değil mi? Kim bilir gizli saklı bizden ne alıp vereceksin. Hadi neyse neyse kurtul bunlardan. Hadi çay hazır. Gel kızım.
Ne alıp vereceksen. Ne vereceksin Misket? Ne vereceksen ver artık. Ver şu bebeğini. Allah'ım affet beni. Bebeğim affet. Zamanım kalmadı. Hiç zaman kalmadı. Alo. Ben dün gelmiştim. Randevum vardı fakat belgem olmadığı için işlemi gerçekleştiremedik. Hatırladınız mı? Misket. Evet. Ben bugün gelmek istiyorum. Saat kaç uyar size? Tamam. Tamam, bana da uyar. Kürtaj için. Peki. Kürtaj için. Of, affet beni ne olur. Benim sende analık hakkım yok. Affet. Şimdilik iyi. Epey hızlı iyileşiyor. Affet. Sensiz olamam. Seni bırakamam. Affet.
Hı? Diloş bu poğaçalara bayılacak.
Ne oluyor ya sabah sabah rüyanda mı gördün de hamurla cebelleşiyorsun?
Ne bileyim kahvaltıda poğaça yiyelim diye düşündüm de. Ay kabarmayacak gibi. Ben yine bir şeyini eksik koydum bunun.
Ben bu filmi daha önce görmüştüm. Her zamanki halim. İsmet ne yapıyorsun?
Ha, sanki sırtımda kıl var da. Acayip kaşınıyor.
Dur dur kıpırdama ben bakayım.
Ha, ellerim buz gibi. <laughs> Ay sayende çok huylanıyorum yapmam ya lütfen.
Yakaladım sizi. Öpüşüyor musunuz?
Aa, sen nereden biliyorsun bakayım böyle şeyleri?
Annelerle babalar öpüşürler.
Kıpırdama gıdıklayacağım seni sakın kıpırdama. Gel bakayım buraya gel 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 gel.
Baba yapma. <laughs> Anne kurtar beni.
Sen kaşındın Dila Hanım.
Anne kurtar beni baba yap.
Gıdık parmağı. Gıdık parmağı. <laughs>
Bak süren azalıyor Misket. Karnın burnuna gelince ne yapacaksın? Rüzgara söylemelisin. Vaktin kalmadı Misket. Bu rüzgarla ikinizin bebeği Misket. Kıyamazsın.
Of. Başka çarem yok İsmet abla. Başka çarem yok. Allah'ım ne yapacağım ben? Of Misket, düşünme. Hiçbir şey düşünme, görme.
Kızım daha biraz önce sildin oraları. Niye uğraşıyorsun gene?
Sildim de iyi silememişim Füsun abla, yine tozlanmış da.
Misket sende bir gariplik var bugünlerde. Hasta mısın yoksa? Sen bir dön bakayım şöyle.
Neden?
Dön kızım dön dön dön.
Abla ne oldu ki?
Allah Allah. Bir şey var ama anlayamadım. Ay rengin de bembeyaz senin.
Yo yani her zamanki gibi işte.
E kızım hastasın. Geç içeri dinlen, uyu biraz hadi.
Yok yok gerek yok, ben dinlenmek istemiyorum.
Ay oradan zor geçtin misket. Sen kilo almışsın, anladım şimdi farkı.
Öyle mi? Aa, Nemide annem de öyle dedi ama.
E kızım bir şey yiyip içmiyorsun da. Hayır yesen içsen neyse de. Bir de kilo aldın, bari enerji gelsin, yanaklarına kan gelsin değil mi? Hayır o da yok. Hii, misket, şu senin hastalığın mı yoksa kızım, hani bir hastalanmıştın ya bir ara. Ondan mı yoksa böyle kilo aldın, miden bulanıyor, başın başın dönüyor senin?
Yok abla şeydendir o. Regli dönemi yaklaşıyor da ondan şiştim herhalde.
Ha ondan. Ay o dönem sen de şişiyorsun değil mi, ellerin ayakların falan. Bana bak misket. Sen bir hastalanmıştın ya, ondan olmuyor değil mi kızım? Hani böyle başın dönmüştü, çıkarmıştın falan. Onunla ilgisi yok değil mi yavrum? Ha?
Yok yok iyiyim, bir şey yok o. Sadece başımı ağrıtıyor biraz. O da biraz yani.
Ayol boşuna dememişler mum dibine ışık vermez diye. İnsanın doktor sevgilisi olsun, tutsun böyle hasta gezsin. Bakmıyor mu Güner sana?
Füsun abla biz şu dergileri değiştirsek mi artık?
Tamam değiştiririz, alırız yenilerini. Ayol senin Güner de yani pek meşgul Allah için. Bir yandan Şeyda, bir yandan Safa. Çocuğun zamanı yok tabii hiçbir şeye.
Safa mı? Şeyda'yı biliyordum da Safa'yı bilmiyordum.
Aferin şu Güner'e. Konuştuklarını bırak, hastası olduğunu bile söylememiş. Ay ben ne yaptım? Gene millete ben yaydım. Söylememiş mi? Tabii söylemesin canım, çünkü önemli bir şey değil. Safa öylesine gidiyor. Zaten Peyami'yi kıramamış, tamam mı? O çok ısrar etmiş ille de git falan diye rica edince o da gitmiş. Ay biri beni durdursun. Şeyda. Ay Şeyda var. Ay diyorum ki ay nasıl abuk bir kız o. Ben hissediyorum, tamam mı? Onda bir gariplik var. Bak sana söylüyorum, o kız kazayla düşmedi o pencereden. Pat diye attı kendini. Ayol içime doğmuştu biliyorum, neden, normal değil çünkü. Yani bu günün birinde ortaya çıkacak. O kız kendini attı. Normal olmadığı için attı.
Ay Füsun abla nereden çıkarıyorsun Allah aşkına? Kız cam silerken düştü işte. Hem bilmiyor musun Nemide anneme de geliyordu temizlik yapmaya falan.
Yok bak ben söylemiş olayım, benim içime doğuyor. Ben herkese de söyledim, kimse inanmadı. Ama neden attı? Normal değil, kafadan çatlak. Yani normal bir insanın yapacağı şey değil bu. Aa, hatta ne yap biliyor musun? Sen Güner'e sor Şeyda'yı. O sana anlatsın ne kadar çatlak, ne kadar abuk bir kız olduğunu, normal olmadığını. Sen Güner'e sorsan o sana anlatır değil mi?
Aa, bak aklıma ne geldi. Hani epilasyon aletinin jeli bitti ya. Sen dışarı çıkarken çıkarsan yani onu al, tamam mı? Unutma. Tabii lazım bize acilen.
Ay kerpetenle bile laf alamıyorum. İnşallah Güner de sevgilisine çekmiştir. Aman be yavrum, Şeyda'nın akıl hastası olduğunu anlamak için doktor olmaya gerek yok ki. Kızda bir gariplik var diyorum. Kesinlikle var. Hayır.